Merhaba arkadaşlar, sizlerle yepyeni bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle yepyeni bir Osmanlı modu tanıtacağım. Modun ismi Anadolu V01. Yorumlarda da linkini bırakmasam da yine ismini bırakacağım. ModDB'den girip indirebilirsiniz. Arkadaşlar Cry of Ottoman'a veya Büyük Osmanlı senaryolarına, ne bileyim 3 GB, 2 GB'lık Osmanlı modlarına bilgisayarınız gücü yetmiyorsa bu modu kesinlikle indirmenizi öneririm. Çok kaliteli ve çok güzel bir mod. Ben denemiştim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok kaliteli bir mod. Hatta kendi devletimi de kurmuştum. Ama bunu çekmemişim tabii ki. Abicim ilk önce haritayı gösterelim. Haritayı gösterelim. Şöyle şu sarılar Alman İmparatorluğu. Ne bileyim İtalya'da bayağı fazla 5-6 tane devlet. Venedik devleti, ne bileyim. Şurada bu sarılar başka bir devlet, Eyyubi devleti, Safavi devleti, Tiflis Gürcüler, ne bileyim Rus, Ukrayna, Lehistan, Kırım Çarlığı, Osmanlı burada var. Osmanlı var. Hemen size orduları gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi grup bakın Osmanlı Yeniçerisi böyle. Oyuna eklenen tek item şu Yeniçeri başlığı. Başka hiçbir şey eklenmedi. Ama Native'in zırhlarıyla kendi devletleri, mesela Avrupa Kralı'nın aparatı bu. Böyle birlik yok Native'de. Bu Native'in zırhlarıyla başka bir asker, mesela Katolik Şövalye, mesela arkadaşlar bu. Böyle bir birlik var mı Native'de? Yok. Ama bu zırhları kullanarak böyle birlikler, mesela Osmanlı Kapıkulu Sipahisi. Böyle birlik var mı abi? Yok. Native'deki mesela Safevi Türkmen Kızılbaş var. Böyle birlikler falan yapmışlar. Safevi Atlı Kızılbaş şöyle. Osmanlı Kemankeşi, Gulam Reisi, Bedevi Okçusu, Sultanın Memlüğü falan. Hanedan şeyi falan. Vasan Nişancısı. Mod çok kaliteli mod. 276 MB'lık bir mod arkadaşlar. Mesela ben şöyle bir göstereyim. Envanterinize mesela şu Yeniçeri kaskını alıp şöyle mesela uzun örme kırmızı zırh var. Bunu giydiğinizde bildiğiniz Yeniçeri oluyorsunuz. Ve elinize bir de Jetman'dan çakmaklı tabanca ve cephane alırsanız bildiğiniz Yeniçeri'ye dönüyorsunuz arkadaşlar. Yeniçeri ağasına dönüyorsunuz. Hadi hemen bunu test edelim. Mesela yakınlarda bir haydut birliği kovalayacağım. Ben bu birliği tutana kadar videomuza bir kesit vereceğim. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. Yine bir oynayamasam da şöyle attan ineyim. Çünkü Yeniçeriler bildiğiniz gibi piyadedir. Mesela ben Yeniçerileri atsız 2 olarak konuşlandırdım.
Normalde şöyle şu Yeniçerilere baksanıza abi ya. Şu Yeniçerilere baksana. Müzikler bu arada ben kulaklığı tutamıyorum ama müzikler efsane abi. Efsane müzikler. Diriliş Ertuğrul müziği var. Osmanlı müzikleri var. Hatta dur bir dakika, geliyor mu? Şimdilik ne için müziği geliyor? Şöyle. Oyunda modda sesler değişildi arkadaşlar. Modda sesler değişildi. Yeni kan efektleri falan değişildi arkadaşlar. Şurada Yeniçerilerimize göstereyim. Şöyle piyadeleri şuraya alalım. Bayağı fazla sancak eklendi bu arada arkadaşlar. Bayağı fazla sancak eklendi. Mesela şu anda dinlediğiniz Ertuğrul Gazi'nin müziği. Burada veriyor. Mesela şu müzik büyülüyor lan insana. Uf, şu orduya baksanıza. Yeniçeriler, Osmanlı Yeniçerisi süper arkadaşlar yani. Sadece bir Yeniçeri kaskı oyunu eklemekle oyunu süper yapmışlar. Mod çok güzel. Oynamanızı öneririm. Hatta bu benim ilk modum arkadaşlar. Bu benim ilk oynadığım modlardan biri olmuştu kendisi. O zamanlar bunu oynayıp büyülenmiştim abi. O zamanlar bunu oynayıp büyülenmiştim. Süper yani. Bildiğiniz mod süper. Durun bir dakika. Ha şöyle. Şöyle bir göstereyim. Of. Yeniçeri değil mi abi? Yeniçeri değil mi? Evet arkadaşlar. Şimdi bir yeni kez. Bu da İstanbul şehir meydanı arkadaşlar. Kaylar modu hatırlıyorsunuz değil mi? Onunla aynı şehir meydanı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Süper abicim. Mod yani düşük sistemli bilgisayar için süper. Çakma Osmanlı senaryosu da diyebilirsiniz aslında. Osmanlı'ya katılabilirsiniz istediğiniz. Ve şu olayı hemen göstermesem patladım abi. Durun bir dakika, ben buradan yine bir çıkayım. Şunu göstereceğim size. Tarihi şahsiyetler var. Hemen mesela bu kim? Hamza Tekülü Bey. Hamza Tekülü Bey ile bir konuşalım. Ben Sultan Hatay diyeceğim. Neyse bir sorun var. Birisinin yerini bilmek istiyorum. Şah İsmail Hatay. Nerede bu? Tebriz topraklarına doğru şu an Hoyköy'ü. Tamam. Bakın şimdi başlıyor olay.
Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz Şah İsmail Hatayi. Şöyle üstüne vuralım bir. Evet, gördüğünüz gibi gerçek Şah İsmail Hatayi'ye benzetmişler arkadaşlar. Baya güzel olmuş. Hatta Yavuz Sultan Selim de var. Şimdi onu da göstereceğim. Yavuz Sultan Selim'in yerini bu arada bilmiyorum ben. Arayacağım şimdi. Evet. Devlet Aliye Osmaniye'nin sultanını buradan bulacağız. Bakayım, Hex'inde Ahmet Paşa ve Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri. Gördüğünüz gibi adamı cidden Yavuz Sultan Selim gibi yapmışlar. Bildiğin Yavuz Sultan Selim abi. Değil mi? Evet. Yavuz Sultan Selim için, şu gördüğünüz adam için ve arkasındaki bayrak için kanalımıza abone olup videomuza like at. Ve yorumlardan bakarak bu modu indir.